Herkese merhaba arkadaşlar. Herkese merhaba. Bu videomuzda çok önemli kısa kısa bir şeylerden bahsedeceğim. Arkadaşlar çekilişimiz var. Evet, çekilişimiz var. Şu kutuyu kırayım. Çekilişimizi nasıl kazanacağınızı anlatayım. Heyecanlanmayın. Çekilişimiz 360 taş ve 170 taş. 171'inize, 361'inize. İnşallah hiç Brawl Pass almamış kardeşlerimize şu Albay Ruffs onun olacak. Yani Albay Ruffs'ı olacak arkadaşımızın. Sevinir inşallah. Arkadaşlar yapmanız gereken şu. Yoruma ID'nizi bırakıp kanala abone olup like atıp ve Instagram'ımı takip etmek. Takip etmeseniz de önemli değil. Ama takip ederseniz story'den atacağım. Olmayan kardeşlerim için YouTube'dan atacağım. Çekilişimizin sonuçları dediğim gibi Instagram'dan açıklanacak. Ama olmayan, Instagram açamayan kardeşlerimiz için de YouTube'a kısa video olarak atacağım. Arkadaşlar çok çok güzel bir şeyimiz var. Klanımız Alfa. Yeni açtık. Diğer kulübü dağıttınız. 15 milyon falan kupa vardı. Dağıttınız. O yüzden dolayı ben farklı bir kulüp açtım. Hepiniz çıktınız çünkü. Şu Lu bir tane arkadaşımıza vermiştiniz. Atmıyorsun diyen kardeşimize de kanıtını göstereceğim. O Lu orada şimdi. İkisini de alırsam çok iyi. Alırım alırım. Hop aldım. Zaten o da bende. Bir winle kapatalım o zaman videoyu. Evet. Budur işte. Budur işte. 10 kupamızı aldık ve Surge'de 15 rütbe yaptık. Kulübümüz bu. Alfa. Sadece liderler girer. Birazcık burada bekleyeceğim. Ve gelelim. Bir tane de kutu açalım o zaman. Şurada yanlış görmediysem kutu vardı. Oranlarımı istemişsiniz. Oranlarım böyle. Bastım ve bastım 5. Zaten bir şey çıkmasını beklemiyordum. Güzel bir video oldu gerçekten. İzlediğiniz için teşekkürler. Dediğim gibi yapmanız gerekenler sadece onlar. Kanala abone olup like atıp aşağıya yoruma katıldım yazıp ID'nizi bırakmak. Bu arada ID'm bu. İlk hızlı zaman gönderen 4 arkadaşımıza Brawl Pass diyorum. Arkadaş olarak ekleyeceğim. Görüşmek